Şu anda biz Diyarbakır'ın merkezinde, Sur ilçemizde ve Sur ilçemizin de merkezi sayılan İşkale'de ve sahabelerin huzurunda, şehit sahabelerin huzurunda adayımızı açıklayacağız. Fakat Sur'la ilgili de birkaç şey daha söylemek gerekiyor. Şimdi her adayın kendine göre projeleri, vaatleri olur. Ama bizim genel olarak bakış açımız şu. Niçin huzurlu ve güvenli diyoruz? Sur özelinde gidersek Allah'ın izniyle Sur'da eskiden olduğu gibi, yani 30 yıl, 40 yıl, 50 yıl önce olduğu gibi bir huzur ortamının, komşuluk ortamının tekrar oluşturulması için ve herkesin rahat bir şekilde Sur'un her sokağında, her caddesinde kendisi veya çocuklarıyla, ailesiyle parklarda, caddelerde rahat, güvenli bir şekilde gezebilmesi için belediyenin bütün imkanlarını seferber edeceğiz. Çünkü bizim önceliğimiz halkımıza hizmettir. Belediyenin bütün imkanlarını tekrar halka aktaracağız. Bu bizim temel ilkelerimizden birisidir. İkincisi, adil olacağız. Yani bütün çalışmalarımızda, bütün hizmetlerimizde adaleti göz önünde bulunduracağız. Sur'da Diyarbakır'ın değil, belki Türkiye'nin İstanbul'dan sonra en çok tarihi eserin, ecdadımızın yapmış olduğu medreselerin, camilerin, hamamların vesaire yer aldığı ender ilçelerimizden birisidir. Dolayısıyla burada da inanç değerlerimize, ahlaki değerlerimize uygun tekrar bir dönüşümün yapılması gerekiyor. Halkımıza hizmet etmek, inanç turizmini tekrar yaymak, teşvik etmek için ve yaşanılabilir, huzurlu, güvenli bir şehir yapmak için inşallah adayımız gece gündüz demeden çalışacak. Adayımızı tanıyorsunuz. Sur'u Mahalle mahalle, sokak sokak, belki karış karış bilen birisi. Sur'dan doğmuş, büyümüş, sizden birisi. İnşallah sizlerin de desteğiyle, halkımızın iradesiyle bu göreve talibiz ve inşallah böyle bir imkan elimize geçtiği zaman da halkımıza hizmet etme imkanı elde bulacağız. Adayımız Sayın Mahmut Uçar. Evet, sağımda hepiniz tanıyorsunuz, biliyorsunuz. Rabbim Allah muvaffak eylesin. Şimdiden başarılar diliyorum. İnşallah hayırlı bir netice elde edeceğiz.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Değerli kardeşlerim, hepiniz buraya teşrif ettiniz. Allah Celle Celaluhu sizlerden razı olsun inşallah. Allahu Teala böyle bir görevi bize tevdi için Rabbime çok şükürler olsun inşallah. Diyarbakır şehri olarak teşkilatlarının desteklerini ve halkımızın desteklerini bekliyorum inşallah. Kardeşlerim, bizim Hüdapar'ın mefkure olarak bizim mefkuremiz şudur: dürüst siyaset, gerçek adalet. İnsana adaleti getirecek, insana hizmeti getirecek. Bu memlekette manevi ve maddi kalkınma için gereken bütün gayretlerimizi bu yolda kullanmaya, artık rüşvete, yolsuzluğa, israfa dur diyecek kadrolarla inşallah bu memleketin hizmetine talibiz ve bu memleketin da bu memlekette yaşayan kardeşlerimizin de emrindeyiz. İnşallah müsbet manada bütün hizmetleri onların ayaklarının altına sereceğiz. Çalmayacağız, çırpmayacağız, rüşvet almayacağız, yalan atmayacağız, kandırmayacağız inşallah. Allah Celle Celaluhu bu günümüzü mübarek etsin.
Ya Rabbi şu mübarek mekanda sahabe-i kiramın yanı başında, Diyarbakır'ın fatihlerinin yanı başında, Ya Rabbi onların getirdiği bayrağı tekrardan dalgalandırmak ve bu memlekette İslam'ın sesini yükseltmek için adayımıza güç kuvvet ver. Ya Rabbi onu dünya ve ahirette saadete erdir. Ya Rabbi halkımızın gönlünü bize aç ve bu halka hizmet etmeyi bizlere nasip eyle. Ya Rabbi adayımızı ve tüm Hüdapar'ın adaylarını Hazreti Yusuf'un ulaştığı o vasfa ulaştır. Nasıl ki Rabbimiz ayet-i kerimede buyuruyor, Hazreti Yusuf'la alakadar olan ayette İc'alni ala hazainil ardi inni hafizun alim. Beni yeryüzü hazineleri üzerine ata, çünkü ben bilen ve koruyanım. Ya Rabbi bizim adaylarımızı da bilen ve koruyanlardan eyle. Bu halkın malını muhafaza eden, bu halk için çalışan, bu halkın dünya ve ahireti için çalışan adaylar eyle. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
İyisin, Allah razı olsun. Hürmet ederim, dualarınızı bekleriz. Allah razı olsun. İyisiniz inşallah. Sağ ol.
Allah işinizi rast getirsin.
Allah-u Teala halal
Oylarına talibiz.
İnşallah.
rızıklar nasip etsin inşallah.
Başkan adayımızı da tanıyorsunuz.
Biliyorsun Mahmut Uçar zaten
Biz de buranın çocuğuyuz bu.
bu yaşa.
Siniz.
Cengiz abi kolay gelsin abi.
Hoş geldiniz. İyisiniz inşallah.
Allah-u Teala bol kazançlar, rızıklar, bereket
Sağ olasın.
İşler nasıl?
versin. Abi kolay gelsin. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. İyisiniz. İşler nasıl? Allah-u Teala bol rızıklar versin. Allah ömrünüze, kazancınıza bereket katsın inşallah.
Merhaba kardeşim.
Allah sizden razı olsun.
Başkan adayımızı
Allah muvaffak etsin.
Allah afiyetler versin.
İnsan abesine çalışır değil mi?
Afiyet Zafer abi, Allah razı olsun.
Onun emri olur. O bilir. O bilir.
İyisin abi inşallah.
Allah razı olsun.
Allah sizden razı olsun.
Allah muvaffak etsin abi.
Amin.
Allah razı olsun.
Amin. Allah razı
Sağ
Hacı abi Allah işin
olsun.
olun.
gücünü rast getirsin. Allah inşallah seni o makama layık görsün abim benim.
Allah sizden razı olsun hacı abi. Allah razı olsun. Amin.
Aleyküm selam.
Vallahi ihtiyarım, ben de yaşlıyım.
Hayratı çavani başı gale aji.
Allah sizler, Allah sizi imanda ayırmasın.
Ecmaîn. Amin.
Amin ya. İyisiniz inşallah abi. Allah sizden razı olsun. Allah razı olsun.
İnşallah. Belediye başkan adayımız.
İyisiniz inşallah abi.
Allah razı olsun.
Sabit başı. Amin. Allah.
Desteklerinizi bekleriz. Duayla beraber destekle bekleriz.
İnşallah. İnşallah abi. İnşallah.
Sandıkta cevap vereceğiz inşallah.
İnşallah.
Allah razı olsun.
Hadi Allah'a emanet.
Hadi kolay gelsin.